Merhaba sevgili kardeşim. 7. sınıf rasyonel sayılarla işlemler konusunun yeni nesil soru çözümünü yapacağız. Şimdi bu konu zevkli bir konudur. Ama senden rica ediyorum. Rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Buna bir hakim ol. Zaten çok uzun uzadıya şeyler yok. Birkaç tane olay var. Toplamada ne yapıyorsun kardeşim? Kökleri eşitliyorsun. Yani paydayı. Paydayı. Biz bunu kök diye öğrettik. Ne demek kök? Şimdi ne toplanırdı? Elma, armut. Cevizin köküyle. Bak cevizin köküyle. Armudun kökü toplanmaz. He, cevizle armut toplanmaz. O zaman ne yapıyoruz? Kökleri eşitleyeceğiz. Bunu ağaç gibi düşün. Bunu da. Dolayısıyla bunu 4 ile çarpıyorsun. Bunu 3 ile. Oluyor sana ikisinin kökü de 12 bak. 12 bölü 8. Öbür taraf ne oluyor? 12 bölü 9. Şimdi toplayabilirsin. Çarpmada ise direkt çarpacaksın kardeşim. Direkt çarpıyorsun. Sadece sadeleştirme olayı var. Çarpmada ona dikkat edeceksin. Bölmede ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Yani birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarpıyorsun. Olay bundan ibaret. Şimdi sorumuza bakalım. Arda ve Nisa anneleri aynı iki yaş pastayı bölüşecekmiş Arda ve Nisa. Arda'ya pastayı 16'ya bölüp 15'ini veriyormuş Arda'ya. Nisa'ya ise 16'ya bölüp 3 tane dilim veriyormuş. Şimdi Arda toplam kaç dilim yedi? 15 dilim. Nisa toplam daha doğrusu 15 dilim verdi Arda'ya. Nisa'ya 3 dilim. Soru benden diyor ki, bak soru ne diyor? Arda Nisa'ya kaç dilim verirse ikisi eşit miktarda pasta yer. Şimdi kardeşim bak şöyle düşün. Senin 15 tane oyuncağın var. Kardeşinin de 3 tane arabası var. Senin de 15 tane. Kaç tane verirsen ikinizin oyuncakları eşit olur? Arabaları. Tabii ki 6 tane. 6 tane verdiğinde senin 9'a düşer yiyeceğin pasta dilimi. Kardeşin de 9'a çıkar ve eşit olur. Bu kadar. Başka bir şey yok. Yani şimdi bu sorunun rasyonel sayıyla bir alakası var mı? Yok. Sadece burada eğer paydaları farklı verseydi, mesela şuraya deseydi ki soru şöyle gelseydi bunun cevabı 6. Ama soru şöyle gelseydi nasıl hocam? Şu şekilde. 16 eş parça değil de mesela 8 eş parçaya bölüp 5 dilimini veriyor deseydi. Bak 8'e bölüp daha doğrusu 6 dilimini olsun. 8'e bölüp 6 dilimini verseydi. Şimdi burada mecbur payda eşitleyecektin. Bunu ne yapacaktın? 2 ile çarpacaktın kardeşim. 12 bölü 16 olacaktı. Soruyu buradan devam ettirecektin. Peki. Hemen diğer soruya bakalım. Gördüğün gibi yine 4 tane üzerinde rasyonel sayı yazan kağıtlarımız var. Kartlarımız var kardeşim. Ve bana altta diyor ki yukarıda ön yüzleri görülen kartların arkasında ön yüzlerinde yazılı olan her bir rasyonel sayının bir eksiği yazmaktadır. Şimdi soruyu parça parça okursan rahat edersin. Şimdi mesela şöyle düşün. Bak şurada 1 bölü 5 değil de 10 yazsaydı arkada ne yazacaktı bu kartın arkasında? Bunun 1 eksiği 9. Nereden buldun 9'u? 10'dan 1'i çıkardın. Bak aynı şeyi yapacaksın. Demek ki bu 1 bölü 5'in arkasında ne yazacak? 1 bölü 5'ten 1'i çıkaracaksın. Dikkat et. Bu çıkarmayı yapmak için de payda eşitle 5 ile genişlettik. 1 bölü 5 eksi 5 bölü 5 eksi 4 bölü 5. Demek ki bunun arkasında eksi 4 bölü 5 yazıyormuş. Hemen ötekine bakalım. 1 bölü 3'ün arkasında ne yazıyor? Şimdi kardeş 1 bölü 3'ten 1'i çıkarsana. Hemen payda eşitle burada. 3 ile genişlettik. 1 bölü 3 eksi 3 bölü 3 oldu. Ne oldu? Eksi 2 bölü 3. Demek ki bunun arka tarafında eksi 2 bölü 3 yazıyormuş kartın. Peki bak soru biraz işlemler uzun, dikkat et. Şuraya bakalım hemen. Şurayı bir sileyim. Hemen şuraya bakalım. Eksi 2 tam 3 bölü 4'ten eksi 2 tam 3 bölü 4'ten 1'i çıkaracağım. Şimdi burada iki yol var. Ya direkt çıkarabilirsin. Yani tamları kendi aralarında yapıp çok uğraşmadan direkt eksi 3 tam 3 bölü 4 diyebilirsin buna. Tamam mıdır? Dolayısıyla bunun arkasında ne yazıyormuş? Eksi 3 tam 3 bölü 4. Bak burada şöyle bir şey var. Bir daha anlatayım sana. Şimdi tamlarda toplama çıkarma yaparken direkt toplayabilirsin. 5 tam 2 tam daha ne yapar? 7 tam. Yani bunun sonucunu 7 tam 1 bölü 2 diyebilirsin. Veya çıkarma yapacaksın bak. Mesela 2 tam 1 bölü 3'ten 1 tamı çıkarıyorsun. Direkt 2'den 1'i çıkardım. 1 tam 1 bölü 3 diyebilirsin. Olay anlaşıldı mı güzel kardeşim benim? He ama ben böyle yapmak istemiyorum. O zaman bileşiğe çevirip uzun uzun yapacaksın. Geldik buraya. 1 tam 3 bölü 5'ten de 1'i çıkaracağız. Şimdi şöyle düşün bak. 1 tam 3 bölü 5 demek. 1 artı 3 bölü 5 demek değil mi? Evet. Yani bir ekmek yiyor bir de 3 bölü 5 yiyor. Öyle düşün. Bundan 1'i çıkardığında bu 1 ile eksi 1 gider. Ne kalır? 3 bölü 5. Demek ki bunun arkasında da 3 bölü 5 yazıyormuş. Peki. Şimdi şuraları bir silelim. Sadece arkada yazan kısımlar kalsın. Soru ne soruyor? Sarı ve mavi kartlar ters çevrilip kırmızı ve pembe kartlar olduğu gibi kaldığında oluşan rasyonel sayıların toplamı hangi ikisi arasında? He, sarı ve mavi ters çevrilecekmiş. Demek ki kırmızı ve pembe aynı kalacak. O zaman kırmızıyı ve pembeyi silelim. Bunu boşuna bulmuşuz. Şimdi sarıyı ters çevirdik. Arkada ne yazıyor? Eksi 3 tam 3 bölü 4. Eksi 3 tam 3 bölü 4. Maviyi çevirdik. Arkada ne yazıyor? Eksi 4 bölü 5. Şimdi kırmızı ve pembe aynı kalıyor. Kırmızı ne? Artı 1 bölü 3. Pembe ne? Artı 1 tam 3 bölü 5. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Güzel kardeşim. Bunu yapmak için şöyle bir yol izleyelim. Bak şöyle bir yol izleyelim. Şimdi 1 tam 3 bölü 5 demek.
İstersen hepsini bileşiğe çevir. Daha rahat olur. Çevir bunu bileşiğe. Çarp 3 ile 4'ü 12. 3 daha 15 bölü 4. Ama eksi. Eksi 4 bölü 5. Şu artı şunu da yanına yazalım. Ne oluyor? 8 bölü 5. Artı 1 bölü 3. Bunların hepsi kaçta eşitlenir? Tabii ki 60'ta. 15'te çarptık. 12 ile çarptık. Burayı da 12 ile çarptık. Burayı da 20 ile çarptık. Ne oldu kardeşim? Eksi 225 bölü 60. Eksi 48 bölü 60. Artı 96 bölü 60. Ve son olarak artı 20 bölü 60. Şimdi ne oldu? Paydamız 60. Yukarısı dikkat et. Ne olur burası? 96 eksi 48 artı 20. Bir kere şuradan ne çıkar? Eksi 28 gelir. Tamam mıdır? 225 ile 28 ne yapar? 253 yaptı. 253'ten de 96'yı çıkardığın zaman 7, 14'ten 9 çıkar 5, 157. Demek ki eksi 157 bölü 60. Son olarak işlemi biz ne bulduk? Eksi 157 bölü 60. Hangi iki tam sayı arasında diyor bu. Dikkat et. Tabii ki zaten eksi olacak. A ve B gider. Bu şimdi nedir kardeşim? 157'yi 60'a bölelim burada. Bak 157'yi 60'a böldük. Kaç tane var? 2 tane. 120 çıkardık 37. Demek ki 2 tam 37 bölü 60. Yani eksi 2 ile eksi 3 arasında. Ceyhan. Bak şurada pratik olması açısından şöyle yapabilirdin. Payda eşitlemeden daha pratik düşünebilirdik. Nasıl? Şimdi 1 tam 3 bölü 5 demek 1 artı 3 bölü 5 değil mi? Evet. Bu da eksi 3 eksi 3 bölü 4 değil mi? Evet. Burası zaten eksi 4 bölü 5. Şurası da artı 1 bölü 3. Şimdi burada şöyle pratiklik yapabilirdik. Eksi 3 artı 1 ne oldu? Eksi 2. Bak. Sonra eksi 4 bölü 5 artı 3 bölü 5 ne oldu? Eksi 1 bölü 5. Böyle de yapabilirdin. Eksi 3 bölü 4 ile artı 1 bölü 3'ü toplardın. Yine eksi 2 ile eksi 3 arasında bir sayı bulurduk. Tamam mıdır kardeşim benim? Peki geçtik bunu da. Sorular biraz zor ve uzun. O yüzden tekrar tekrar izle. Sen de muhakkak çöz. Şöyle bir ekranı durdur. Şunu bir çözmeye çalış. 3-5 dakika uğraş. 10 dakika uğraş. 20 dakika uğraş. Ondan sonra gel. Yukarıdaki dolapta 3 kitap ve 4 defterin kapladığı kısım yatayda gösterilmiş. Zaten ne güzel şekilde bana vermiş bak. 3 kitap, 4 defter. Şimdi 3 kitap ne kadar yer kaplamış? Bu kadar. 4 defterde bu kadar. Buna diyor ki dolaba sadece bir kitap ve bir defter konursa kaç metre yer kaplar? Şimdi sevgili kardeşim, şu kafanı hiç karıştırmasın. Şurada 6 bölü 5 değil de 12 yazsaydı 3 kitap 12 metre yer kaplıyorsa Veya santimetre. Bir kitabı nasıl bulurdun? 12'yi 3'e bölerdin. Aynı olay yapacaksın. Demek ki sen burada 6 bölü 5'i bir kitabı bulmak için 3'e böleceksin. Nasıl bölüyoruz? Birinciyi aynen yazdık. 6 bölü 5. İkinciyi ters çevir. 1 bölü 3 ve çarptık. Ne oldu buradan? 3 ile 6 sadeleşti. 2, 2 bölü 5. Demek ki bir kitap 2 bölü 5 metre yer kaplıyormuş. Defteri bulalım. Şimdi 4 tane defter bu kadar yer kaplarsa. Bak şöyle düşün. Burada bu değil de 20 yazsaydı. 4 defter 20 metre veya santimetre yer kaplayınca bir defteri bulmak için 20'yi 4'e bölmüyor muydun? Evet. Aynı şeyi yapacaksın. Hocam ne yapacağız? 12 bölü 5'i 4'e böleceğiz. Ve kardeşim birinci aynen yazdık. İkinci arkadaşı ters çevirdik mi? 1 bölü 4 diye çarp. 4 ile 12 sadeleşti. 3. 3 bölü 5. Demek ki bir defter ne kadar yer kaplıyormuş? 3 bölü 5. Şimdi soru bana diyor ki sadece bir kitap ve bir defter konursa diyor. Demek ki 2 bölü 5 ile 3 bölü 5'i ne yapacağız kardeşim? Toplayacağız. Ve olacak sana 5 bölü 5. O da nedir? 1 metredir. Bu iş bu kadar sevgili kardeşim. 3 tane yeni nesil muhteşem soru çözdük. Senden rica ediyorum. Soruları geriye dönük muhakkak tekrar bir bak. Yani bizim video 10 dakika 15 dakika sürdü neyse. Sen bu videoyla bir saat uğraş kardeşim. Yani tekrar tekrar çöz. Peki inşallah hedefimize doğru ağır ağır ilerliyoruz. Unutma kardeşim. Sabır ve gayretle emin ol en güzel sonuçları alacağız. Yeter ki biraz gayretli olalım. Allahu Teala emanet ol.